Ay ayağıma kara sular indi ya. Birazcık da sıkıldım, artık gitsek mi?
Haklısın ama Kaya çok memnun.
Evet ya. Zaten Kaya'ya olan sevgimizden buradayız. Yoksa gelmezdik.
Merhaba.
Bu arada Mert'le Kerim'in arasının düzelmesi iyi oldu değil mi?
Evet arkadaş onlar. Yani küserler, barışırlar. Boş ver bize ne?
Ha. Kerim Şahika için arkadaşının boğazına yapışmıştı. Ama şu anda yüz vermiyor. Enteresan değil mi?
Hmm. Ne bileyim ya, ben hiç bakmadım onlara. Boş ver Halit.
Doğru. Biz kendimize bakalım değil mi?
Evet. Ay sen bu aralar çok iyisin söylemeden geçemeyeceğim. Hani insanlara ölmeden önce bir iyilik çökermiş ya. Ay ne dedim ben? Allah korusun. Kendi lafımdan kendim korktum.
Korkacak bir şey yok Yıldız. Ben bir lavaboya gidip geliyorum.
Tabii tabii. Ben de içecek alayım.
Bir sek viski verir misin?
Hey barmen, ben bir soda alabilir miyim?
Pek konuşamadık bu akşam.
Konuşacak bir şeyimiz yok ki.
Benden kaçar gibi bir halim var.
Kaçmamı gerektirecek bir şey yok.
Doğru. Artık evleniyorsun.
Aynen öyle.
Hı?
Zehra ile Mert ne ara bu kadar yakınlaştılar, bir bilgin var mı?
Ben hiç öyle bir şey görmedim. Neredeler hani? Erim ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Bütün üstüme geldi ya. Dikkat etsene.
Siz çok ortada durmuşsunuz, ne yapayım?
Erimciğim.
Erim sen kendinde misin?
Evet, gayet kendimdeyim.
Erimciğim biraz dikkatli olman lazım ama.
Ne oluyor burada?
Halit, Erim son zamanlarda bana çok saygısızca davranıyor. Bir konuşur musun lütfen?
Erim.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Tamam. Bu konuları evde konuşuruz, tamam mı?
O zaman izninizle.
Gençlik işte.
Tabii.
Aa, Erim'e bakar mısın sen ya?
Normalde efendi bir çocuktur yani. Ayrıca Yıldız da çok sever. Bilmediğimiz bir şey mi var acaba?
Abicim, soya çekim diye bir şey var. Annesinin ender olduğunu unutma lütfen.
Bence başka bir şey var Şahika.
Abicim, annesi daha dün Yıldız'a saldırdı. Çocuğu da doldurmuştur. Yazık Yıldız'a. Evlendikten sonra bile rahat yüzü görmeyecek.
Yalnız Halit Bey, ben Yıldız Hanım'la Erim'in arasında böyle bir gerginlik olduğunu bilmiyordum.
Yıldız'la Erim arasında hiçbir gerginlik olmaz.
Siz öyle diyorsanız öyledir.
Görüşürüz.
Yıldız.
Anne, senin ne işin var burada? Gir içeri. Konuşacak durumda değilim.
Kızım ne oldu öyle içeride?
Ya şimdi senin geldiğini görürlerse herkes buraya toplanacak. Sonra konuşuruz.
İyi misin sen?
Ay hayır, çok sinirliyim.
Yıldız bak kendini saydırman lazım kızım. Bu Ender bu Erim'i doldurdu doldurdu sana düşman etti. Böyle olmaz. Yarın Halit'le konuşacaksın. Oğlunu zapt edecek. Ne şımarıklık canım.
Tamam anne, neyse şimdi duyacaklar. Olay başka yerlere gidecek, sus. Sen gir içeri, evde konuşuruz seninle.
Bak yarın bunu konuşacağız.
Tamam.